Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Daniel Dynamite Dubois ile ilgili bir haberimiz var. Daniel Dubois ilk defa açıklama yaptı arkadaşlar. Bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Daha sonra Daniel Dubois'un en yakınındaki isimlerden, onun en önemli hocalarından birisi Frank, Big Frank Bruno bazı açıklamalarda bulundu. Bunları sizlerle paylaşacağım. Sam Jones, Joe Joyce'un menajerinden bir açıklama var. Nathan Gorman'lı bir gönderme var. Lou DiBella'dan açıklamalar var. Tabii ki Eddie Hearn bazı açıklamalarda bulundu. Bunları tek tek sizlere aktaracağım arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi kendi yorumumu en sona bırakıyorum. Daniel Dubois gerçekten vaz mı geçti? Yani bıraktı mı? Ee, bırakmalı mıydı? O devam mı etmeliydi? Bunlarla ilgili de ben e, kendi görüşlerimi sizlere aktarmak istiyorum her zaman olduğu gibi. Öncelikle Daniel Dubois neler söylemiş arkadaşlar, onları sizlere aktarayım. üç dört saat kadar önce paylaştı bu haberi. E, hafta sonunda yapmış olduğu maçla ilgili e, bana mesaj gönderen ve bana destek olan herkese teşekkür ediyorum dedi. Joe Joyce'a saygı duyuyorum. İyi bir boks yaptı e, ve tartışmasız bir şekilde, yani hiçbir şüpheye gerek kalmadan kazandı dedi. Fair and square ibaresini kullandı. Ee, ben maçı kazandığımı düşündüm ee, ve e, yani bu mevcut sakatlığıyla e, devam etmeye denemiş e, ama dedi yapamadım dedi. Ve e, hastaneden çıkmış, e, şu anda kırığın iyileşmesini bekliyorum. E, ve benden şüphe duyanlara e, kendimi kanıtlayacağım dedi. Benden şüphe, şüphe duyanlara e, yanıldığını e, kanıtlayacağım ve elbette dedi hayranlarımın da dedi haklı olduklarını kanıtlayacağım, geri geleceğim dedi arkadaşlar. Böyle bir açıklamada bulundu Daniel Dubois. Teşekkür ediyorum bir kere. Çok harika bir açıklamaydı. Ben de zaten kendisine bir mesaj attım arkadaşlar. E, Twitter'dan. E, Daniel Dubois'a şu ekranda da görüyorsunuz. Ona bir tweet atma ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar bu çocuk yirmi üç yaşında ve eminim bu yazdığımız şeyler ona o kadar büyük bir destek oluyordur ki tahmin edebiliyorum içinde bulunduğu durumu. Biraz böyle onu mutlu edici şeyler yazdım kendisine. Daha sonra en yakınındaki isimlerden birisi Frank Bruno bununla ilgili bir açıklamada bulundu. Big Frank. İnsanlar dedi Daniel Dubois ile ilgili olumsuz yorumlar yapıyorlar. Hani diz çöktüğü için, diz çökerek bitirdiği için insanlar olumsuz yorumlar yapıyorlar ama gözüyle ilgili bir problemi vardı dedi. Maç esnasında oldu bu. Ve Daniel Dubois'un doğru şeyi yaptığına yaptığına inanıyorum dedi. Çünkü Daha e, sonraki dönemlerde daha büyük hasarlar olabilirdi. Belki benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz ki ben size de saygı duyuyorum. Bu sadece benim e, şahsi görüşümdü diye böyle bir açıklamada bulundu Big Frank. Ee, daha sonra Lou DiBella bazı açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Onun da hemen bilgisini vereyim. Ee, Lou DiBella da yapmış olduğu açıklamada e, hani o göz çukurunda oluşan o kırıkla ilgili onun dedi biliyorum, e, hissedebiliyorum, yani bunu dedi tahmin edebiliyorum nasıl bir his olduğunu, hani çok acılı bir olaydan bahsediyor. Eee Ve çok sert yumruklar aldı ve bu kemik dedi kırıldı. Bu arada arkadaşlar sinirlerde de bir problem varmış. Onu da Lou DiBella yazmış. Lou DiBella'yı ben çok seviyorum gerçekten. Ee, hani vardır ya o Yeşilçam'da o beyaz saçlı e, Pamuk Dede, e, ona çok benzetirim. Gerçekten çok babacan bir kişidir. Dövüşçülere çok değer veren bir adamdır arkadaşlar. Ve e, dedi ki Daniel Dubois vazgeçmedi dedi yapmış olduğu açıklamada. Ee, daha sonra kim konuştu? Sam Jones konuştu. Sam Jones da şu kişi arkadaşlar, e, Joe Joyce'un menajeri e, ve Nathan Gorman'lı bir göndermede bulunmuş. Biliyorsunuz e, Daniel Dubois'un kariyerinde e, en önemli rakibi Nathan Gorman'dı. E, ve Sam Jones da yapmış olduğu açıklamada hani e, Nathan Gorman dedi çok problemli bir dönemde e, Daniel Dubois'la dedi karşı karşıya geldi. Dolayısıyla onun performansını bu şekilde dedi eleştirmemelisiniz. E, çünkü sorunlu bir oğlu olmuştu arkadaşlar Nathan Gorman'ın. Ben bunların videolarını sizlerle paylaştım. Tabii ki e, bu dedi e, maçtan önce böyle durumlar e, hem fiziki olarak hem de mental olaraktan iyi bir şey değildir. E, ben onun geri dönmesini, hani bir sonraki e, performansını da dedi e, dört gözle bekliyorum dedi Nathan Gorman'dan için böyle bir göndermede bulundu. Ben de zaten arkadaşlar videolarım var. Birazdan detayları e, konuşacağım. E, başka kimler neler söyledi arkadaşlar? Eddie Hearn bir video paylaştı Daniel Dubois ile ilgili. Eddie Hearn de yapmış olduğu açıklamada arkadaşlar Frank Warren böyle bir maça izin vermemeliydi dedi. Şu anda dedi Daniel Dubois önemli bir sakatlık geçirdi ve bu çok uzun sürebilir dedi arkadaşlar. Bu onun kariyerini çok olumsuz yönde etkileyebilir İzin vermemeliydi böyle bir maça. Çünkü e, Daniel Dubois dedi henüz daha e, top on beşteki, o yani en üst on beşteki isimlerden birisiyle hiç karşılaşmadı. Çok hafif rakiplerle, çok basit rakiplerle dedi Daniel Dubois e, karşılaştı ve karşısında da şu anda olimpiyat şampiyonu Joe Joyce çıktı. Hataydı dedi. E, ve Frank Warren'ı bu konuda çok sert eleştirdi arkadaşlar e, Eddie Hearn. Tabii e, değerli arkadaşlar, ben e, Eddie Hearn'a katılıyorum. E, biz bunlarla ilgili videolar yapmıştık zaten. E, öncelikle Sam Jones'un yorum, yorumundan da başlayayım. E, Sam Jones'a da bugün birçok e, ünlüye tweet attım arkadaşlar. Biraz onlara dedim bugün musallat olayım dedim. Bakalım e, karşılık gelecek mi? Çok sıklıkla yaptığım şeylerden birisi değildi. Ben de Sam Jones'a e, aynı fikirde izledim. Çünkü arkadaşlar ben bunlarla ilgili videolar yapmıştım. E, Nathan Gorman maçında ben aslında Daniel Dubois'dan bir problem bekliyordum arkadaşlar. Ama tabii ki çok kötü bir ortamda. Bunlar mazeret değil tabii ki. E, şu anda gerek e, Daniel Dubois gerekse de Nathan Gorman, her ikisi de e, ilk kez mağlubiyeti tattılar. Dolayısıyla da bu ikili kesinlikle e, tekrardan karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Büyük muhtemel belki de önümüzdeki yıl iki bin yirmi bir yılı e, içerisinde bu ikili tekrardan karşı karşıya gelecektir diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Şayet bunu e, Daniel Dubois e, kabul eder mi? Ki Nathan Gorman istekli e, tekrardan rövanş maçı yapmaya, onun da bilgisini vereyim. Tabii ki eldeki verilere baktığımız zaman dediğim gibi ben Nathan Gorman'ı e, daha pozitif görüyordum. E, ama tabii ki problemli bir şekilde gitti o maça Nathan Gorman. Arkadaşlar tabii ki e, ben hemen şunun bilgisini vereyim. E, ciddi bir sakatlıktı geçirdi e, Daniel Dubois. Maçı iyi bir şekilde götürüyordu e, ve üçüncü roundda artık çözülmeye başladı. Zaten Lennox Lewis'in bir sözü var arkadaşlar, sürekli söylediği. E, üçüncü roundda dedi kiminle karşı karşıya olduğunuzu anlarsınız. Bütün maçlar böyledir dedi. Dolayısıyla e, üçüncü roundlar çok sıkıntılı roundlar. Rakibi artık tamamen çözüyorsunuz. Mesafe ayarlarınızı artık sabitlemişsiniz ve kiminle karşı karşıya olduğunuzun farkındasınız. Daniel Dubois'un köşesinde zaten üçüncü roundda bir panik havası başladı arkadaşlar. Yani ben direkt B T Sports'tan izlediğim için o köşedeki konuşmaları ben duyuyorum. Yani hatta seyircisiz olduğu için maç, Daniel Dubois ringdeyken dahi Daniel Dubois'un köşesinden çok böyle panikli bağırmalar e, vardı. Ben zaten e, paylaşımlarıma bakarsanız YouTube e, topluluklar bölümünde dedim ki panik havası var Daniel Dubois'un e, köşesinde ve daha sonra burnunda bir e, kanama başladı ve e, gözündeki o problem de zaten üçüncü roundun sonunda artık dördüncü roundda kendisini tamamen göstermişti arkadaşlar. E, ve Daniel Dubois'un diz çökmesi birçok e, boksör tarafından onur kırıcı bir yenilgiydi diye yorumlar yapıldı. Ben bunlara katılmıyorum arkadaşlar. Yani sonuçta e, yani e, hatta yorumlarda var, David Haye'in işte e, bağ dokusunda problem yaşadı, ayağını sararaktan maça devam etti gibi e, yorumlar da var. Tabii ki bunu biliyorum arkadaşlar. E, David Haye de çok acımasızca yorumlar yaptı. E, Carl Frampton yine aynı keza. Arkadaşlar yapması gerekiyordu. Yani bu göz sonuçta e, değerli bir organ e, ve çok daha büyük problemler yaşayabilirdi. Yani e, Joe Joyce tamam çok hantal bir boksör. Joe Joyce e, onuncu roundda durdurdu Daniel Dubois'u ve adamda öyle bir e, pozisyon vardı ki yani belki bir sekiz on round daha maç yapabilecek potansiyeldeydi e, Joe Joyce arkadaşlar. Bu da benim gözümden kaçmadı. Dolayısıyla adamda motor sağlam, yakıt fazla, tecrübe fazla, çok güçlü. Yani tamam, e, Joe Joyce yumruk atarken yumruğu havada takip ediyorsunuz arkadaşlar. Geliyor, görüyorsunuz. E, ama o yumruk gittiği yerden ses getiriyor arkadaşlar. Hani bazı yorumlar vardı işte pıtı pıtı vura vura sol kısa direklerle Daniel Dubois'u durdurdu. Arkadaşlar o sol kısa direklerin öyle yumuşakmış gibi göründüğüne bakmayın. Onlar çok sert yumruklardı. Gerçekten çok dayanıklı da bir boksör Joe Joyce. Ağır olabilir. Darbe alıyor ve dengesi bile bozulmadı. Özellikle ben çok net dört yumruk hatırlıyorum maçtan ama dengesi bile bozulmadı. Bir ara bir kulak arkasına bir sol kroşe geldi. Hafif geri gider gibi oldu. Ee, ama tekrardan kendisini toparladı. İşte boks gibi bu tür mücadele sporlarında dayanıklılık çok çok önemlidir arkadaşlar. Çok net yumruklar aldı. Çok sağlam bir boksör ve e, hantal olmasına rağmen yumrukları gittiği yerden ses getiriyor. Ben Daniel Dubois'a çok görmüyorum diz çökmesini, olabilir. Arkadaşlar işte tecrübe böyle bir şey. Aslında ben Daniel Dubois'un Richard Lartey maçında ben videolarımı silmedim. Silmiyorum da zaten. Hani yani bir şeyi söyledim, söylediğim çıkmadı, ben bunu sileyim gibi asla öyle bir düşüncelerim yok. Sonuçta biz burada sadece bir tahmin yürütüyoruz. Eldeki verilere bakarak e, bir tahmin yürütüyoruz. Bazen bu tahminlerde yanılabiliyoruz. Çok önemli isimler de yanılıyorlar. Ama ben Daniel Dubois ile ilgili bugüne kadar hep söyledim. E, şüphelerim var, ciddi şüphelerim var dedim. O nedenle zaten Nathan Gorman'ı bir tık daha üstün gördüm. Çünkü eldeki veriler onu gösteriyordu. İşaretler onu gösteriyordu. Ee, ama Daniel Dubois orada Richard Lartey ile bir yumruk alışverişi oldu. Çok sert bir alışveriş oldu. Ee, sırtını döndü. Dönmemeliydi. Bunların hepsi tecrübeydi arkadaşlar.
E, ve Eddie Hearn'ün de dediği gibi e, çok önemli isimlerle karşı karşıya gelmedi. E, Joe Joyce cut'ı Daniel Dubois için bir facia oldu arkadaşlar. Şunun da bilgisini vereyim. E, İngiltere'de ben öyle tahmin ediyorum ki Daniel Dubois birçok insanı da e, nasıl söyleyeyim, bu bahisler oynanıyor ya hani, birçok insanı da hayal kırıklığına uğrattı, kayba uğrattı diye düşünüyorum. Çünkü e, Joe Joyce'a hiç kimse kredi vermedi arkadaşlar. Yani hiç kimse böyle bir e, övgü gelmedi kazanacağıyla ilgili. Çok nadir Johnny Nelson mesela dedi ki kesinlikle dedi Joe Joyce dedi bu maçı kazanacak dedi, eski şampiyon. Ee, Sky Sports'ta da şu anda sunuculuk ve yorumculuk yapıyor kendisi. E, çok kısıtlı bir kesim Joe Joyce'un e, bu maçı kazanacağını söyledi. Bütün kesim, büyük bir kesim Daniel Dubois'un kesinlikle knockout yapacağını konuşuyordu. Tabii ki ben e, yorumlarımda var zaten arkadaşlar, videolarımda var. E, maçı ikiye böldüm. E, altıdan öncesi ve altı altıncı rounddan sonrası diye. Dolayısıyla e, Daniel Dubois devam edemedi. Tabii ki arkadaşlar çok genç, yaşı daha çok genç, yirmi üç yaşında e, ve biz bunlara destek olmak zorundayız. Yani ben az önce ona bir tweet attım, eminim çok memnun olmuştur. Buna ihtiyaçları var. E, çünkü e, Daniel Dubois da e, var arkadaşlar. Yani bu çocukta e, güç var, bu çocukta hız var. E, eksik olduğu tek şey e, Daniel Dubois'un tecrübesiydi. Çok büyük bir tecrübe kazandı bu maçta. E, yani bugüne kadar karşılaştıkları rakiplerle kıyas yapmamalıydı. E, çok böyle kırıcı yorumlar yaptı. İşte seni ringde uyutacağım dedi. Elinden geleni yap. İşte seni knockout edeceğim dedi. Çok basit, çok bir de hafife aldı Joe Joyce'u. Tabii bu onun yaşıyla ilgili. Yani o yaşın vermiş olduğu, hani o gençliğin verdiği bir e, hoyratlık vardır ya. E, ve bunu e, kontrol de edemiyor arkadaşlar. İşte Casimero Mike Tyson'a bunları öğretti. İşte o korkusunu kontrol etmeyi öğretti. E, dolayısıyla arkadaşlar bakın, eğitim, her defasında bilgi, okumak, bunlar çok çok önemlidir. Baktığınız zaman e, Klitschko'lar, Lennox Lewis. Mesela Lennox Lewis neden geç kaldı? E, Mike Tyson'dan normalde bir yaş daha büyük Lennox Lewis ama geç kaldı. Çünkü dedi eğitimime devam etmek zorundaydım. Okuluna gitti arkadaşlar. <coughs> Ve yine e, Klitschko kardeşler bunlar da e, öğrenimine devam etti. Dolayısıyla e, öğrenmek, bilgi, eğitim, bunların hepsi artı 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 artıdır arkadaşlar. Yani Daniel Dubois o korkusunu kontrol edemedi. E, Keşke hiç girmeseydi bu maça diyeceğiz ama e, gitmesi gerekiyordu. Çünkü kemerler önemli kemerlerdi. Hani tamam büyük kemerler değildi ama ve bu kemerlerde Daniel Dubois çok basit rakiplerle karşı karşıya gelerekten bu kemerleri kazandı. Arkadaşlar bununla ilgili dediğim gibi çok daha videolar yapacağız Daniel Dubois ile ilgili. Ee, ben de tıpkı Lou DiBella gibi <coughs> bıraktı vazgeçti gibi e, böyle e, kırıcı yorumlar yapmak istemiyorum. Yaşı çok genç, tekrardan gelecektir. Ha bu arada Joe Joyce Alexander Usyk'e musallat olmaya başladı. İşte Alexander Usyk seni istiyorum, seni istiyorum gibi. O da daha önce biliyorsunuz Derek, Derek. How are you Derek? I am feel, very feel, very feel Derek. Hani ben I am fine demesi gerektiği yerde I am feel, very feel, very feel, Derek, Derek diye açıklamalar yapıyordu. Şimdi aynı şeyi <coughs> Joe Joyce yapmaya başladı. Bu başka bir video konusu. Ama inanın aklıma geliyordu. Dedim ki Joe Joyce geçecektir e, Daniel Dubois'u ve ezeli rakibi e, Alexander Usyk'le de karşı karşıya gelecektir dedim arkadaşlar. Büyük muhtemalle bu ikili <coughs> pardon bu ikili karşı karşıya gelecekler iki bin yirmi bir yılında büyük muhtemel Anthony Joshua W B O kemerini çıkartacak gibi işaretler onu gösteriyor arkadaşlar. Yani eldeki şeyler onu gösteriyor. Ee, gelişmeler oldukça bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum.